Hı? Burada bir tren var. Gidip bu treni binip bizimkilerin yanına gidebilirim. <laughs> Çabuk herkes biletini göstersin. Hı? Evet, herkes biletini göstersin bakalım. Bilet zamanı. Ne? Bilet mi? Benim yok. Hadi Poppy, biletin varmış gibi davran. Hı? Merhaba. Evet, biletinizi gösterebilir misiniz? Hayır, biletimi asla göstermem. Neden? Çünkü ya siz, belki siz bilet olmayan bir hırsızsınızdır. Ama efendim biletiniz yoksa sizi trende indirmek zorundayım. Ne? Trende mi? Yani indirmek zorunda mısınız? Nerede? Playtime'da indirebilir misiniz? Hiç yokluğun ortasında. Ne? Hiç yokluğun ortası mı? Yani bak bak şurada bir kanarya kuşu var. Çok güzel uçuyor. Nerede? Hep kanıyorum bu numaraya. Gel buraya kandırıkçı. Çabuk hadi tut tut. Hoppa tamam geldik. Hı? Umarım geç kalmamışızdır. Bu arada şunu bil Bilce. Ben buraya senin için gelmedim. Ben buraya sırf Poppy için geldim. Poppy olmasa ben Playtime'ı kılımı bile sokmazdım yani. Neyse neyse trene bindik. Hadi çabuk. Bilet göstermeliyiz. Beni de unutmayın. Oo, Dotti bacakları takmışsın. Evet ama yürümek biraz garip hissettiriyor. Uzun zamandır yürümüyordum. Gelin buraya. Beni de bekleyin. Ay, beni unutmayın. Çabuk herkes biletini göstersin. Ne? Hepimiz nasıl yani? Hepimiz biletimizi gösterdik. Uğraştırma bizi. Evet ama burada bir bilet göstermeyen bir kaçak var. Ya neye benziyor? Domatese benziyor. Ya bir kaçak var diyorum işte size. Ne domatesi? Nasıl yani? Tam olarak anlatın. Saçları kırmızı. Biraz küçük. İşte bulursunuz. Yetti mi bu size? Yetti yetti. Bu tam da tamirci hattırıklara göre. Bu isim çok uzun oldu. Tamirci hattırık da çok saçma oldu. İsmimizi değiştirsek değiştirelim. Ve biraz kısa yapalım.
Evet, ilk önce senden başlayalım. Benim adım Raddo değil. Öyle bir isim yok ki. Var var, sen bilmiyorsun. Hayır, öyle bir isim yok. Hadi bakalım kitabını açıkla. Hayır, kitabını önce tavşancık açıklasın. Ne? Bizden olan hiç kimse isimlerimizi karıştırmaz. Neyse ben açıklıyorum. İlk önce çok tehlikeli bir mağarada bir kuş vardı. Bu kuş bütün buzları yiyordu. Sonra bir bakmış bütün buzları yememiş aslında. Tada! Sen bu hikayeyle elmas kupa değil, içi elmas dolu bir kupa değil, 1 litrelik gazoz kapağı bile kazanamazsın. Sıradaki kitap benim galiba. Bilgisayarlarla dolu bir yer. Bütün bilgisayarlar canlanıyor. Sonra diyor ki süper kahraman, sakın bana karışmayın. Tekmeleri vura vura, hıdda da hıyya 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 hıyya. Ondan sonra geçiyor dümdüz bir yola. Hadi da da hıyya hıyya. Sonra da altın kupa kazanarak bitiyor. Tata. Sen de bununla taş bile kazanamazsın. Çok biliyorsan o anlatsın o zaman. Ben söylemedim. Tavşancık söyledi. Ne, her kim söylediyse kim söylemiş işte. Hadi artık kitabını açıklamanın zamanı geldi. Öf, tamam ya, tamam. Biri bile gitmiş gitmiş gitmiş. Bu treni atlamış atlamış trene. Trene bitti bitti bitti. Sen böyle bir tane toprak bile kazanamazsın. Suçluyu bulduk. Yok, yakalayın. Ne? Nerede bu kız, nerede? Heh, işte. Hadi bu bileti ona götürelim çabuk. Orada yakalamışlar. İlk son giden şapşaldır. Hiç sırası değil Dod Bey. Bu iş tamamdır. Hey. Memur bey. Yani kaptan. İşte suçluyu bulduk. Bu kız kitap falan yazmamış. Demek öyle. Gel bakayım buraya. Durun. O ses nereden geldi ya? Hiya! Tua! Va! Çabuk.
İşte. Poppy'nin bileti burada işte burada. Şimdi oldu mu? He? Hadi burada. Oo, güzel. Peki ya sizin biletiniz nerede? <laughs> Durun durun. Burada gerçekten çözülmesi gereken bir suçlu var. Gelin bakayım siz. Herkes gelsin bakayım buraya. Bayılanlar dahi değildir. Hop. Bu mevsimde domates çorbası olmaz. Nasıl yani? Ama öyle domates çorbası. Domates çorbası ne alaka şimdi? Nasıl yani? Ne domates çorbası? Çorbaya ne olmuş? Yayla çorbasıydı o. Aynen. Biz az önce şuradan geçerken bir tane açtı, benim domates çorbasını karıştırmam gerekiyor diyordu. Hadi o zaman çabuk yakalayalım. Bayılanlar dahi değildir. Anladık anladık. Biz gelemiyoruz. Çabuk çabuk. Yürümek çok garip hissettiriyor. Size hissettirmiyordur. Gelin buraya. Beni unuttunuz sürekli. Siz gider. Siz giderseniz hiçbiriniz kazanmaz. Şimdi ben kazanamam. O yüzden siz gitmiyorsunuz. Sadece ben gidiyorum. <laughs> Orayı ele geçirip bir sürü para kazanacağım. Hem dünyayı ele geçirebileceğim. <laughs> Nasıl yani? Sen kimsin? Benim adım Görünmez Ses. Namı diğer iki yüzlü. Ne? Nasıl yani? Evet, iki yüzlü. Sizle bir sürü para kazanacağım bunlarla. Çok beklersin. Hı? Ne oldu şimdi? Evet, bayılmış bir iki yüzlü. Şu basitti. Şu şaşkını da çöpe atın.
Şurada çöp kutusu var. Selami çöpçü. Git şurada çöpe at.
Yo, ben plastik şişeyim sanki.
Atıyorum. 1, 2, 3. Attım çöpe, tamam. Çöpe attınız mı? Güzel. Size ücretsiz bilet veriyorum. Hakkını yedik. Ücretsiz bilet alıp gideceğimiz noktaya gitmek ister misin? Yani Playtime'a. Olur tabii ki de. Sonunda şu savaşa hazırlanabilirim. Bilelim.
Sizi elbette bir gün. Yine planlarıma buzları soktular. Ama durun siz durun. Bende planlar bitmez. Dünyanın en güçlü kötüsü ben olacağım. Evet, dünyanın en güçlü kötüsü ben olacağım.